Afiyet olsun efendim. Oh be vallahi bir gün daha bitti. Çok yoruldum, sabahtan beri çalışıyorum. Neyse bakalım, bugün ayın sonu, yani maaşımın günü. Bakalım kasamızda ne kadar para birikmiş. Oo, şu paralara baksanıza. Baya bir param olmuş ha. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Neyse bakalım, o zaman hepsini şuradan şöyle alalım. Bunların hepsini eve götüreceğim. Oh vallahi bayağı bir yoruldum ya. Eve gidince var yatar dinlenirim. Şöyle kapıyı da kilitleyelim, içeri kimse girmesin. Paralarımızı da şöyle koyalım şuraya çantamıza. Tamamdır, artık eve gitme vakti geldi. Vallahi bayağı bir yoruldum çalışkan ailesi ya. Sabahtan beri çalışıyorum ha. Ama neyse, nasıl olsa ay sonu geldi.
Tombiş yavaş sür dedim sana, yavaş sür dedim.
Aa.
Bak bir yere çarpacaksın lütfen.
O ne? Formula bir Ferrari geldi. Oo!
Allah senin cezanı vermesin Tombiş ya.
Ya Tombiş <laughs> ne yapıyorsun sen ya?
Allah'ım yarabbim.
Ya görmüş olduğun gibi önce ben bir Ferrari'yim.
Neyse neyse.
Ferrari istiyorum.
Ya Tombiş bak yavaş sür ya, bir yerini kıracaksın. Gökçe ne yaptın, paralarını aldın mı?
Aldım aldım. Bugün en güzel gün. Maaş günü yani. Hadi bakalım birikim yerimize koymaya gidelim Gürol. En sevdiğim bölüm burası benim.
Aynen öyle. Hemen alalım biz de şuradan şöyle paralarımızı. Vallahi var ya, ben de bayağı bir para birikmiş benim dükkanımda. Bayağı bir para kazanmışım.
Bende de bayağı birikmiş. Bayağı bir kazanmışım Gürol ben de.
Tombiş hadi gel sen de.
Orası iyice yapılacak.
Geliyorum Göğe amca, geliyorum.
Gel bakalım.
Hadi gel bakalım, şöyle bizim gizli yerimize koyalım. Şöyle açalım. Oo bak Gökçe, burada da bizim geçen aydan koyduğumuz paralar var, görüyor musun? Bayağı bir para var.
Al al bak bunlar da benim paralarım. Al bakalım şöyle şuradan şunları da al bakalım.
Oo sen de vallahi bayağı bir birikmiş. Tombiş sana ne kadar birikti?
Şunu alalım bakalım şöyle.
Ya Tombiş ya, alma bunları ya. Bunlar bizim birikim paramız.
Ama ben oyuncak istiyorum.
Tamam Tombiş alırız. Bunları bir de eline sürdüğünü görmeyeyim, tamam mı? Ver bakayım ne kadar paran birikti senin?
Of ya, al bakalım. Benim payım bu kaybeti Göğe amca. Yani bak payım, bütün paylarımı biriktirdim, görüyor musun?
Heh, ver bakayım Tombiş. İyi tam 32 lira. Bu da yeter. Allah bereket versin.
<chuckles> Ya Tombiş'im ya.
Neyse para, hemen şöyle şunları şöyle koyalım bakalım paralarımızı gizli yere. Vallahi arkadaşlar sakın bu gizli yerimizi kimseye söylemeyin, tamam mı? Biz burada her ay sonu burada birikim yapıyoruz. Ve sonra arkadaşlar kendilerimize kıyafet, araba falan satın alıyoruz. Neyse bakalım şöyle kapıyı kapatalım da. Gökçe vallahi benim karnım çok acıktı ya. Hadi gelin hep beraber bir yemek yiyelim, tamam mı?
Tamam tamam hadi gel bakalım. Çok güzel yemek hazırlayalım.
Ne hazırlayacağım peki?
Bence bugün maaş günü olduğu için hamburger yiyelim. Ödül olarak hamburger yiyebiliriz.
Oo hamburger mi? Hamburgeri çok seviyorum. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz yemek ne?
Evet, ben de çok severim.
Yorumlara yazın. Vallahi benim arkadaşlar hamburger. Ben hamburger yemeyi çok seviyorum.
Hayır olamaz, çıkarın beni buradan diyorum size, çıkarın beni. Oğlum var ya, başınız çok büyük belada. Hepinizi hapse atacağım, çıkarın beni buradan.
<laughs> Artık çok geç Kerem komiser. Şimdi senin yerine geçeceğim ve hırsızlık yapacağım. <laughs>
Oğlum var ya sen bittin lan. Buradan bir çıkayım, senin işini bitireceğim oğlum. Aha, çıkarın beni buradan, çıkarın beni.
Hadi bakalım Sado, dönüştür bizi.
Tamamdır bakalım başkan. Haydi bakalım o zaman. Şimdi sizi yer değiştiriyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar Kerem komiserle benim başkan hırsızın yerini değiştireceğiz. Ve ondan sonra başkanla birlikte hırsızlık yapacağız. Neyse bakalım o zaman.
Gerekli kodlamaları şöyle yazalım şöyle. Şöyle yazalım bakalım.
Hayır yapmayın yapmayın. Benim yerime geçemezsin hırsız. Çıkart beni buradan, çıkart beni.
Tamamdır bakalım başkan, kodlama bitti, hadi bakalım basıyorum düğmeye.
Hadi bakalım bas şuna bas.
Tamamdır bakalım başkan, basıyorum düğmeye ve bastım.
Hayır olamaz, olamaz.
Dönüşüyorum, dönüşüyorum.
Hayır olamaz. Ne yaptınız bana siz?
Ula başkan dönüştün mü başkan?
Hayır arkandayım baksana gerzek.
He başkan doğru la, sen Kerem komiserin içine girmiştin değil mi? <laughs>
Ne hadi çıkar beni buradan, çıkar beni.
Tamamdır bakalım başkan, gel bakalım. Ulan şuna baksana la.
<laughs> Kerem komiser sana söylemiştim. Senin yerine geçeceğimi söylemiştim.
Hayır olamaz. Çıkart beni diyorum sana buradan, çıkart beni. Buradan kurtulacağım, işini bitireceğim seni hırsız. Seni var ya sonsuza dek hapse atacağım.
Aynen aynen bak anca bunu atarsın. <laughs> Hadi Sado yürü gidiyoruz bakalım. Şimdi hırsızlık yapacağız seninle.
Hadi bakalım başkan gidelim valla. Ula valla şuna bak ya, hiç de anlaşılmıyor Kerem komiser oldun he.
Aynen öyle anlaşılmaz oğlum tabi. <laughs> Hadi gel bakalım. İlk önce şu evi soyalım. Hadi gel benimle.
Of ya, ne yapacağım ben şimdi? Bu hırsız benim yerime geçti. Şimdi benim sayemde bütün her yere soğuyacak, hırsızlık yapacak. Lanet olsun, benim buradan çıkmam lazım.
Ula başkan bu ev ne kadar da güzelmiş la böyle. İyi o zaman hadi gel silahımızı çekek de içeri bir soğuk bakalım içeriye.
Hayır gerzek öyle soymayacağız tabii ki, akılsız seni. Sen beni burada bekle. Sakın kendini gösterme tamam mı? Ben içeri Kerem komiser gibi gireceğim ve bütün paraları çalacağım.
He anladım başkan anladım. Neyse bakalım o zaman. Ben hemen şurada saklanıyorum. Ula ne kadar da güzel bir ATV'ymiş, bunu çalsam mı acaba ya?
Hayır çalmayacaksın diyorum sana. Git şurada beklesene beni.
He, tamam lan tamam oğlum ya, ne kızıyorsun ya, Allah Allah. İyi hadi ben seni burada bekliyorum, gizli gizli diyorum. Hadi git bakalım sen.
İyi hadi ben gidiyorum, bekle beni burada sen.
Aşkım vallahi ellerine sağlık ya. Bu hamburger bir mükemmel olmuş.
Nyam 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 nyam, çok beğendim bunu ya Gökçem'le mükemmel olmuş ya.
Afiyet olsun bakalım. İsterseniz bir daha getiririm.
Vallahi şunu yiyeyim de bir ilk önce ondan sonra şey yaparım. Aa kapı çaldı ya.
Ya Gürol kimi çağırdın?
O ne? Kim geldi acaba ya?
Ya Gökçe ben kimi çağıracağım? Kimseyi çağırmadım ben. Allah Allah kim geldi acaba?
Kim geldi o zaman?
Aa Kerem komiser senin burada ne işin var kardeşim?
Kardeşim ne yapıyorsunuz, iyi misiniz bakalım ya?
Aa senin sesinde bir değişiklik mi var yoksa?
O ne böyle ya Kerem komiser amca? O ne olmuş size böyle çok kayın olmuş.
Evet Kerem komiser ya sesinde bir şey var galiba senin.
Evet gerçekten de çok değişik geldi ya. Çok değişik senin sesin Kerem komiser.
<coughs> Şeyden dolayı ben birazcık hasta oldum da kardeşim, ondan dolayı yani <coughs> kusura bakmayın ya.
Ha yok yok olur mu öyle şey? Karnın aç mı senin ya? Gel bak bize hamburger yapmıştı Gökçe, istersen yiyebilirsin.
Hamburger mi? Yok yok kardeşim ya, eyvallah teşekkür ederim vallahi, benim karnım tok geldim buraya.
Peki karnın aç değil. Neden geldin o zaman buraya Kerem komiser?
Kardeşim ya hiç ya öyle sizi görmeye geldim de ben yani.
Allah Allah, sende bugün bir haller var ama Kerem komiser. Anlamadım vallahi.
O zaman ben sana çay yapayım Kerem komiser.
Evet ya Göğe amca çok garip halde davranıyor.
Sen bir çay iç, bir kendine gel. Senin kafana sanki bir şey düşmüş bugün.
Yok yok ya çay da istemiyorum. Şey diyeceğim kardeşim ya sen benle bir şu bahçeye gelsene bakayım. Seninle bir şey konuşacağım ben.
Allah Allah. İyi tamam, geleyim bakalım, gel hadi.
Ama Tombiş sen bizi burada bekle tamam mı?
Aynen Tommy, sen bizi burada bekle bakalım. Kerem komiser herhalde benimle özel bir şey konuşacak.
Aynı öyle özel bir şey konuşacağız. Bücür dur bakalım orada sen.
Aa Kerem komiser ne diyorsun sen Tombiş'e ya?
Ulan ya ne diyorsun Kerem komiser amca ya? Ama ne üzüyorsun beni?
Aa ayıp ediyorsun vallahi Kerem komiser. Çocuğa öyle denir mi ya?
Pardon pardon Tombiş ya. Özür dilerim neyse. Sen içeri git bekle bizi tamam mı?
Hadi gel bakalım Kerem komiser. Ne söyleyeceksin bakalım, gel söyle.
Kardeşim ya seninle şey konuşacağım ben. Benim birazcık borca ihtiyacım var biliyor musun?
Borca ihtiyacın mı var? Allah Allah. Ne oldu ki, bir şey mi oldu? Hayrola?
Yok yok kardeşim ya. Birazcık borca girdim de yani. Bana borç para vermen lazım. Bana azıcık borç para verebilir misin? Lütfen gözünü seveyim. Yoksa açlıktan öleceğiz kardeşim.
Ya sen Kerem komiser değil misin yani? Aylık maaşın yatmıyor mu? Hatta bugün maaş günüydü.
Vallahi kardeşim hiç sorma. Ekonomik kriz olmuş bu köyde. O yüzden bizim maaşımızı yatırmadılar. Yapacak bir şey yok. O yüzden bana borç para vermen lazım. Verebilir misin?
Olur olur ya, tabii veririm yani. Sonra sen de zaten bana geri verirsin, öyle değil mi?
Tabii kardeşim veririm yani. Verirsen çok mutlu olurum vallahi.
Tamam gel bakalım benimle. Allah Allah ya. Kerem komiser arkadaşlar borca girmiş. Al hiç beklenmedik bir şey. Gel Kerem komiser, gel beni takip et.
Ediyorum kardeşim ediyorum. Nerede paralar peki söyle bakalım.
Ya tamam sakin olsana. Paraların yerini niye soruyorsun Kerem komiser bana? Allah'ım yarabbim ya, neyse. Paralar burada. Ne kadar borç istiyorsun?
Oo şu paralara bak. Şu paralara bak.
Dur dur Kerem komiser, ne yapıyorsun? Bu paralar benim param.
Kardeşim işte bana para vereceğim, borç vereceğim kardeşim. Anlaşmadık mı öyle?
Bütün paramı mı alacaksın sen benim?
Kardeşim merak etme vereceğim ben sana paranı geri ya. Allah Allah amma uzatıyorsun hadi ver şunu ver şunu.
İyi tamam bakalım ama yani hızlı vermen lazım borcunu. Çünkü benim bütün paramı aldın. Ben ne yiyeceğim şimdi?
Merak etme kardeşim sana ben bunu 2 saat sonra geri getireceğim söz veriyorum. Hemen getireceğim kardeşim hemen getireceğim. Oo paralar zengin oldum zengin oldum. Neyse kardeşim hadi benim işim var. Hadi görüşürüz kendine iyi bak.
İyi hadi görüşürüz. Ama bak 2 saat sonra getir ha. Yoksa ekmek alamam akşama.
Tamam tamam kardeşim ya hadi görüşürüz bay bay.
İyi hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Allah Allah. Ne biçim garip bir Kerem komiserdi ya bu. Ya Gökçe bizden bütün paramızı aldı Kerem komiser, biliyor musun?
Ne? Nasıl aldı? Yani bütün paramızı mı? Bütün biriktirdiklerimizi mi?
Evet bütün paramızı hepsini aldı valla. Borcu varmış.
Ya Gürol hepsini neden veriyorsun? Akılsız mısın sen? Bizim de borçlarımız var. Daha faturaları ödemedik.
Ya ne bileyim 2 saat sonra getireceğim dedi. Çok ihtiyacım var dedi. Ekmek alamıyorum eve dedi.
Ha.
2 saat sonra getireceğim dedi.
E, iyi o zaman 2 saat idare ederiz.
Ya nasıl olsa Kerem komiser Gökçe o ya. Biliyorsun yani. Bana zaten getir o yani. Yalan olmaz.
Bana Göğe amca ben sana bir şey söyleyeyim.
Tabii canım getirir o.
O Kerem komiser gibi davranmıyordu yani. Sen Kerem komiserin içine şeytan kaçmış gibiydin ha.
Evet ya ben de anlamadım ama ya ne olacak, Tomuş hasta olmuş, görmüyor musun yani?
Valla bana da bir değişik geldi. Ne yalan söyleyeyim.
Hastalık herhalde başına vurmuştur. Neyse aman boşver. Hadi gel biz yemek yemeye devam edelim valla. Şu hamburgerden vazgeçmiyorum Benim şu hamburgere baksanıza ya. Mükemmel ötesi güzel hamburger. Ya Tomiş ya, benim hamburgerimi yeme.
Aha başkan geliyor ha. Başkan başkan ne yaptın da paraları aldın bakayım.
Aldım aldım, merak etme Sado. Bak görüyor musun şu paralara bak oğlum. Köşeye döndük oğlum. Zengin olduk artık, zengin olduk.
Vaa başkan adamsın da başkan. Oo şu paralara bak. Şimdi gidelim kendimize güzel bir araba alalım. Sonra kızlarla gezelim, ne diyorsun? <laughs>
<laughs> Aynen öyle Sado. Hadi gel oğlum gidelim, şu paraları ezelim seninle.
Hadi gel bakalım başkan. Oo bugün şenlik var şenlik.
Hadi kırılsana be cam, hadi kırılsana, hadi hadi. Aa, ha, tamamdır, camı kırdım, oley be. Şimdi diğer camı şöyle kıralım bakalım. Hadi kırıl, hadi kırıl. Ah, tamamdır, bunu da kırdım. Oh tamamdır, sonunda kurtuldum. Benim hemen gidip Gürol'a haber vermem lazım. Vallahi bu hırsız bütün herkesi soymaya gidiyor. Haber vermem lazım hemen.
Oo, vallahi bayağı bir karnım doydu ya Tomiş.
Evet ya Göğe amca, oh be. Oh ben de doydum.
Ha? Kapıyı kim çaldı ya Allah Allah. Aha Kerem komiser geldi. Gördün mü Gökçe? Ben sana söylemiştim borcunu getirecek diye. Neyse açalım bakalım şöyle.
O, öyle hadi aç bakalım.
Kerem komiser. Aa, sen de kimsin be? Hayır olamaz, hırsız. Hırsız git buradan. Alayım şuradan şu silahımı.
A, defol git, defol git dedim sana, çık git buradan.
Elini havaya kaldırırsın. Vallahi seni vururum, tamam mı? Elini havaya kaldır.
Dur kardeşim dur, benim Kerem komiser, benim kardeşim.
Ha kesin öylesidir. Ben de futbolcu Messi. Kaldır lan ellerini havaya. Seni şimdi hemen teslim edeceğim polis, tamam mı?
Aa yeter kardeşim yeter. Benim diyorum Kerem komiser.
O zaman Kerem komiser sen en sevdiğin yemeği söyle bakayım.
Hatay usulü döner dürüm kardeşim, oldu mu yani?
Tamam peki. Karının adı ne?
Kardeşim karımın adı Aslı, çocuğumun adı bebek polisi asker bebek, oldu mu şimdi kardeşim?
Aa harbiden. Peki Kerem komiser sen niye böyle hırsız oldun ya?
Kardeşim hiç sorma. Daha demin peki Kerem komiser yani bana benzeyen birisi eve geldi mi?
Evet geldim. Hatta ben ona daha demin borç verdim.
Nasıl yani kardeşim? Bütün paranı verdin mi gidip?
Evet benden daha demin borç istedin sen.
Hayır kardeşim, ben o değildim. Hırsız benimle yerleri değiştirdi. Benim içime girdi kardeşim. Ve sonra gelip senin demek ki paralarını çaldı. Olamaz.
Hayır olamaz. Peki ne yapacağız şimdi?
Kardeşim hadi yürüyün gidiyoruz. Şehirdeki bütün herkesi korumamız lazım. Vallahi gidecek bütün herkesin paralarını çalacak birader.
Olamaz ya, olamaz.
Evet doğru söylüyorsun Kerem komiser. Gökçe Tomiş hadi gelin bakalım. Şehirdeki herkesi korumaya gidelim. Hırsızlara bakın siz neler yapmışlar valla.
Koşun, koşun.
Neyse bakalım canım alem. O zaman biz artık bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hırsız Kerem komiserin yerine girmiş ve bütün herkesin parasını çalmaya çalışıyor. Şimdi gideceğiz arkadaşlar, onu durduracağız, merak etmeyin. Ve tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoya tıklarsanız inşallah arkadaşlar bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar tıklayın, tıkla tıkla. Bakın arkadaşlar solda video var, sağda video var, tamam mı? Solda çıkan ve sağda çıkan videoların üzerine tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz. Hadi bakalım tıklayın o videolara. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.